Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son süreçlerde hareketli günlerin geçtiğini görmekteyiz. Özellikle Bitcoin fiyatı son süreçlerde sıkça bahsettiğimiz 112K dolar civarından destek buldu ve şu an itibariyle 116K dolar civarını da geçmiş bulunmakta. Baktığımızda aslında yavaş yavaş düşen dip diye nitelendirebileceğimiz önemli direnç alanlarına yaklaşmış durumda. Nasıl long pozisyonları inşa ederek aldıysak şu an itibariyle ise yavaş yavaş hedge amaçlı short pozisyonlara bakmak gerekir. Baktığımızda 118K dolar civarına kadar bir direnç alanı mevcut. Bundan dolayı bu seviyeleri önemli bir şekilde takip etmek ve ona göre işlemler almak faydalı olabilir. Diğer yandan tamamen long pozisyonları kapatmamak da bir sigorta görevi görebilir. Açıkçası Ağustos ayının bu şekilde gelgitlerle geçeceğini düşünmekteyiz. Bundan dolayı Ağustos ayında çok büyük yükselişler de beklememek gerekir. Genel olarak bu ayda düşüşleri bir fırsat olarak değerlendirmek ve düşen altcoin'leri kademeli olarak toplamak daha mantıklı olabilir. Fikrimizce yılın sonuna doğru özellikle altcoin'lerde çok daha güzel yükselişler beklemekteyiz. Dileyen arkadaşlar özel Telegram grubumuzda çok daha ayrıntılı bilgilerden faydalanmak isterse ücretsiz bir şekilde giriş yapabilirler. Yapmanız gereken tek şey aşağıda bıraktığım ekip arkadaşımızın Telegram adresine yazarak oralardan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.